Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Adem Bey ekmek almış geliyor.
Ekmek aldım, yumurta aldım, peynir aldım, zeytin aldım.
Ekmek, evet. Nasıl bir hava?
Nasıl bir hava? Göstereyim. Aha tonton da çıktı.
Ah, ellerim dondu.
Paşam.
Evet, o da karı sevdi sanırım, zıplayıp duruyordu demin.
Ellerim ısıttığı için parmağım donuyor.
<laughs> Oynarsan elinde erir tabii.
<laughs> Yılın ilk karı arkadaşlar. Allah verdi maşallah.
Evet ya, vallahi nasıl sevindik. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Gofret nerede ya?
Hadi gelin, ıslanmayın hadi.
Ben şöyle kısa kollu bir karda yatayım mı?
Kısa kollu.
He.
İyi, hadi bakalım yap.
Önce şunları al içeri de.
Bak dedin. <laughs> Dedin bakalım.
Şunları üşütürsem soba yanıyor zaten.
Üşüteceksin bak. Tamam. Hadi bakalım. Dur, şunları bırakayım.
Oo! Şunu da al oraya koy. Sözümüzü yemeyelim.
Hadi bakalım.
Zehra.
Sulu da yağıyor. Sen hiç düşündün mü?
Baba donmaz mısın öyle?
Yok kızım.
Sulu da yağıyor. Bak ben inmiyorum bile.
Ya buraya gel.
Gel. Şöyle şurada resim çek ya. Yatın. Ama yatarsam sulu ya.
Evet, gofrete
Islanırım.
Evet dedim ya sulu, onu düşünmeden dedin.
bakın.
Hadi gel, üşütme gel.
Yatayım mı yatmayayım mı?
Bakın. Gofret.
Evet, abimlerin köpüşü.
Evet, dayımgilin köpüşü.
Onlar evde durmayınca şimdi köyde.
Gel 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 ıslanma ıslanma ıslanma.
Onlar da bizim gibi ev almadıkları için biz bakıyoruz.
Islanma ıslanma ıslanma.
Evet.
Yakından şöyle resmimizi çek. Yalama lan.
Ay.
Hadi bence üşümeyin, gelin hadi.
Sen de biraz oyna.
Aha bir tane misafir varmış.
Adem bak, sırtın ıslanacak.
Biraz oynayayım.
Zehra ben içeri kaçıyorum. Zaten fırının orada sudan kaçamadım. Baksana suya girdim.
Oo. Zehracığım içeri girer misin?
İçeri girmiş ama.
Hadi gel.
Geliyorum.
Üşüdün değil mi?
Hı. Fazla değil ya.
Hadi gel, hadi gel.
Sanırım bugün akşama kadar burayı süpüreceğim.
Siz oynayın.
Evet, onlar oynuyor zaten.
Allah kuşlarım dondu.
İyi bir ikili oluşturdular arkadaş.
Evet. Şimdi çayı demledim sobanın üzerinde.
Of.
Sen sobayı yakmışsın, hazırlamışsın ve bana da çay demlemek düştü. O kadarcık da ne var?
Sabah bir ıslattım baksana öbür mont yaştı.
Evet, birisini ıslatmışsın burada.
Kediyle köpeğe doyurayım derken sabah yağmur yağıyordu. Islandım dışarıda.
Değil mi?
Sıcacık olmuş ya.
Sırtını da ısıt. Sen bu yaşta gösteri yapmaya kalkışırsan.
Ben ne var ki gencim daha 45 yaşındayım ya.
Aa.
Üşüdün mü kızım?
Artistim. Zehra.
Tabii her yer yine çal çamur oldu ama olsun neyse.
Ben buraya akşama kadar paspaslarım artık.
Benim bisikletim.
Çayı demledik. Ekmeğimizi de sobanın üzerinde kızartalım.
Tamam o zaman kahvaltılıkları hazırlayalım.
Kahvaltı evet, hemen hazır olanları koyayım.
Abimle beraber kar yağınca bisiklete bineriz diyorduk.
Kızartıp hazır hazır yiyelim.
Değil mi? Evet. Tamam. Sofrayı hazırladık.
Evet, ben de geldim.
Evet.
Evet, oğlum da canlı dersi bitti değil mi?
Size sobada ekmek kızartacağım size.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Geldim yanına.
Gel bakalım. Üstüne de tereyağı çalacağız böyle. Mis gibi.
Adem Bey yakma.
Hemen yanabiliyor Nigar Hanım.
Evet. Çok hızlı da yanmıyor soba ama başında olacaksın.
Evet. Yusuf abi.
Efendim.
Vereyim mi? Hemen şöyle bir üstüne bir tereyağı açalım. Götür. Al bakalım.
Zehra'ya verelim.
Adem Bey ben böyle geçeyim.
Tamam Nigar Hanım, nasıl istersen, nereye istersen.
Bu işi ben üstlendim diyorsun yani, ekmek kızartma işini.
Ya bu iş benim işim ya. Yemek işi benim işim. Severim yemek yemeyi.
Değil mi?
Ben de tereyağı sürüyorum zaten.
Güzel olur ama.
Tereyağı değil mi? Ben yanlış şey yapmıyorum.
Tereyağı. Bal da koydum. Bir taraftan siliyoruz ama bir taraftan batıyor Adem Bey.
Ben balı sürmüyorum.
Acaba şu yarıyı kapıdan burayı da bir cam mekan mı yapsak, sadece burası mı olsa?
Yok ya.
Böyle iyi değil mi?
Böyle arada sırada temizleriz.
Neyse, her güzelliğin bir zorluğu da oluyor.
Evet. Yap bakalım.
İstersen bir efendim.
Nigar Hanım bak Yusuf Bey tereyağı çaldı, üstüne de kaşar koydu,
Evet, gösterdim
Tereyağı çaldım.
iyi.
gösterdim.
Azıcık da kaşar koydum.
Zehra da yapıyor.
Hı hı.
Oh mis gibi de koktu.
Afiyet olsun. Kar da durdu ama yine de güzel manzarası duruyor halen.
Teşekkürler. Aynen öyle.
Zehracığım şapkayla mı oturuyorsun?
Evet.
Oo, doldurdu Zehra.
Ben söyleyeyim.
Nigar Hanım sen de geç istersen otur.
Şöyle çoklu dizsen bakamıyor musun hepsine?
Ya ben diyorum ki sıcak sıcak yiyin. Kurumasın.
Ha, tekrar bir daha koyalım.
Hı.
Evet değil mi?
Evet. Ben bu işi biliyorum ya.
Başında olunca güzel kızarıyor.
Evet. Bunu sana ayırıyorum bak, tamam mı? Çok kızarmış.
Tamam.
Şunu da koyalım. Bunu koyalım. Çaylarımızı dökelim.
Evet. Sofrada devam edelim. Sütün ısınmış mı Zehra?
Evet.
Tamam.
Şimdi koyacağım ama kesin dökeceğim.
Bu sefer artık Zehra karar verdi. Benim yoğurt mayalamak için aldığım buradan köyden süt, hazır taze süt, doğal süt, onu içmeye karar verdi.
Sen koyar mısın?
<laughs> Tamam, ben koyarım.
Evet.
Heh, tamam.
Arkadaşlar sadece peynir çeşitleri, domates, salatalık, zeytin onları koydum. Hazırlanışını çekmedim ama.
Daha ne olsun?
Değil mi?
Hı?
Şükür.
Tabii ki, tabii ki. Çok şükür.
Şekeri buraya alayım. Zehra kullanmıyor zaten.
Adem Bey hadi onları da al da otur sen.
Tamam.
Hadi, kar manzarasıyla
Hatta çıtır çıtır.
Evet.
kahvaltınızı edin.
Bu fikri sabah bir arkadaş verdi bana.
Kim ki?
Adı Emre.
Öyle mi?
Dedi ki abi camdan bir bak. Ben de bir baktım dedim yağmur yağıyor, kar yağıyor.
Evet.
Hemen dedi aşağı in, sobayı yak. Ekmekleri de dilimle
Evet.
<laughs> videosunu çek dedi, ben de izleyeceğim dedi.
<laughs> Biz daha önce yaptık ama daha YouTube kanalını açmamıştık değil mi?
Evet. Şimdi Emre izler artık. Ben şimdi afiyetle yiyeceğim.
Evet. O da demez mi şimdi ben siz nasıl yedin diye?
Yusuf gel yiyelim dedim.
Dedin mi?
Dedim ama o şu an mesaide olduğu için gelemem dedi.
Ha ama hafta içi evet o çalışıyor.
Onu ben sonra bilahare çağıracağım.
Evet inşallah.
Akşam olur ancak. Çünkü gündüz çalışıyor.
Çok sevdiğimiz dostlarımız Emre.
Evet, kendisi memur olduğu için şimdi gelemez.
Onların da kanalı var.
Evet.
Buse Sarı diye.
Buse Sarı.
Evet.
Onları da izleyip abone olursanız seviniriz arkadaşlar.
Çocuklarıyla onlar da evet gündelik hayatlarını çekip atıyorlar.
Hı hı.
Takip ederseniz seviniriz.
Yararım ya.
Efendim.
Emre'nin dediği kadar oluyormuş. Manzara süper. Kar yağıyor.
Böyle bir manzarayla yapmamıştık evet.
Evet.
Biraz önce ben kısa kollu dışarıda kar oynadım, ıslandım, değiştirmek zorunda kaldım ama kendime de güvenemedim aslında.
Gösteri yaparken evet değiştirdin. <laughs>
Ya, oraya yatmayı da bir istiyorum yani.
Oğlum sen yoktun ama baban kısa koluyla kara yatmak istedi bu sulu karda. Ben de yat dedim ama
Yatacaktım, annen yatırmadı.
Çocuklar dışarıda değil mi?
<laughs> sonra da kıyamadık evet.
Evet, Tonton dışarıda geziyor hala.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim Nigar Hanım. Bak ooo tereyağı, bal.
Hadi göstereyim. Ya sevmiyorduk aslında biz yerken çekmeyi ama
Arkadaşlar eğer imkanınız varsa
bizi takip edenler sanırım seviyor.
istediler, biz de yaptık.
Evet. Değil mi? İnsanların canı çeker diye bizi. Ele de zaten Adem ve yiyemiyor.
Evet, şimdi benim ağzım, şimdi ben bunu çaldım, ağzım sulanıyor, sen de konuşturmuyor şimdi.
<laughs>
Bal.
Hadi ben Zehra'ya çevirdim.
Konuşamıyorum.
Hadi sen ye.
Ben bal sevmiyorum.
Evet sen bal sevmiyorsun. Tereyağını seviyorsun ama tuhaf bir şekilde. Kuru ekmekle de konuşması zor.
Ben Zehra'ya yarın vişne reçeli alacağım.
Yok hayır, bal sevmiyorum dedim ya.
Vişnemiz bu sene çok çıkmadığı için meyve suluk anca koyduk değil mi?
Evet, yarın Zehra'ya vişne reçeli alacağım çünkü en çok onu seviyor.
Reçel inşallah yapacağız seneye çok olursa.
Onu da tanesini yemiyor ha.
Evet.
Sadece suyunu.
Değil mi?
<laughs>
Oturarak çekeyim dedim karşısı görünsün diye ama olmuyor.
Nigar Hanım, bu arada sana kalmayacak ha.
Kamera var ya.
Yani olsun ben izleyerek de doyuyorum.
Sen de gel.
Tamam. O zaman veda edelim de.
Olur. Arkadaşlar tavsiye ederiz.
Arkadaşlar
Bizi izlemeye devam edin.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay Zehracığım.
Teşekkürler. Güle güle.
Kar manzarasıyla.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Görüşürüz.